Selamünaleyküm arkadaşlar. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, huzuru hepimizin üzerine olsun inşallah. Tunahan Ergan YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber Fiat Egea e, arabası üzerine biraz konuşacağız. Bu videomuzda arkadaşlar genel hat itibarıyla kanalımızda birden fazla Fiat Egea e, bir nokta dört, bir nokta altı ve bir nokta üçün videosu mevcut. Clio e, ve Toyota videoları da var fakat genel hat itibariyle Fiat Egea üzerine video çekiyoruz. Aklınıza takılan veya bu video içerisinde olmayan sorular varsa eğer hem bana sorabilirsiniz hem de kanalda videolarımızı izleyerek e, onlara erişebilirsiniz. Ayrıca arkadaşlar sizlerden ricam e, kanalımıza bir abone bile değerli. Bizler için abone olursanız şimdiden çok teşekkürler. Arkadaşlar aracımız iki bin yirmi üç model Fiat Egea Lounge paket, e, bir nokta dört benzinli paket, dört silindirli, doksan beş yüz beygir, e, bir araba, manuel vites. yirmi üç çıkışlı Lounge paket, full paket arkadaşlar. Ee, bu paketten sonra da ben aldıktan sonra limited versiyonu çıktı bunun. Bunun bir üstü olarak geçiyor. Ee, limited versiyonu arkadaşlar e, gerekli mi gereksiz mi tartışılır fakat e, Lounge'da oldukça karizmatik, makyajlı, güzel bir araba. on yedi inç elmas kesim alaşım çelik jantlar bizleri karşılıyor. E, arabanın jant lastik konusunda. E, ön panjurumuz bu şekilde arkadaşlar. Genel olarak ön kısmı arkadaşlar bence oldukça gayet yeterli. Ee, birçok videoda yandan, janttan, işte içten e, detaylı incelemeler video esnasında var fakat e, önden herhangi bir böyle ön panjurdan daha detaylı yakından bir incelememiz pek fazla yok. Bu yüzden bu videoda biraz ön panjuru inceleyelim. Şimdi arkadaşlar arabanın ön panjur noktasında e, bence oldukça güzel fakat bir tık daha yukarı kaldırsalarmış bence daha güzel bir görüntü, estetik sunarmış. Ee, ön hızlı gitsin diye mi artık bu e, kasa tipi otomatik hepsinde olduğu için bir altıya daha uygun olması için mi bilemiyorum ama çok fazla öne doğru eğdirmişler ön panjuru. Yani genel olarak güzel. Ee, gene gündüz led farları bizleri karşılıyor arkadaşlar. Sis farları, krom detaylar, piyano bilek detaylar bizleri karşılıyor. Arabanın e, genel olarak silme işlemi var. Fakat e, biraz tozlu bu araba. Biliyorsunuz siyah ve koyu renkler fazla tozu çektiği için de e, çok fazla gösterişli durmuyor olabilir videoda. E, bilemiyorum, duruyor da olabilir ama gene biz bir özet geçelim. E, yandan görünümleri bu şekilde arkadaşlar aracın. E, arabamızda e, Cam filmi mevcut. Cam filmi sadece ön şoför ve yan koltukta mevcut. Ee, arka taraflarda ve en arka camda herhangi bir cam filmi mevcut değil arkadaşlar. Ee, bu noktada fabrikasyon çıkışlı olarak makam olarak bizleri karşılayan makam araçlarında makam süsü verilmiş bir özellik bu. Cam filmi noktasında bizleri karşılıyor. Bir arka koltuğu gösterelim. İçten dışı cam filmi nasıl gözüküyor diye. İçten dış bu şekilde ve arka koltuk arkadaşlar genel hat itibarıyla bu şekilde. Ee, sormak istediğiniz sorular olursa gene tekrar tekrar söylüyorum. Ee, sorularınızı bana sorabilirsiniz. Ben de elimden geldiğince bildiğim noktalardansa yardımcı olmaya çalışırım arkadaşlar. Arka koltukta e, bu araba genel olarak e, aile aracı olarak tasarlanmış bir araba. Fiyat performans e, aracı. Geniş, içi geniş, e, yeterli. Çoluğunuz, çocuğunuz, eşinizle beraber binebileceğiniz güzel, yeterli, geniş bir araba. Fiyat noktasında da oldukça başarılı. Bagaj kapasitesi olarak da beş yüz yirmi litre bir bagaj kapasitesi bizlere sunmuş. Arka kapı içi arkadaşlar bu şekilde. Tanıtımlar yaparken arka kapı içine vesaire değinerek gidelim. Ee, arka kapı içimiz bu şekilde. İşte burada bir, bir şey koymak için bir yer verilmiş. İşte suyunuz vesaire koymak için hoparlör, e, dört cam otomatik olarak bizleri karşılıyor arkadaşlar. Ön kısmına değinecek olursak da ön kokpitimiz bu şekilde. Direksiyonumuz arkadaşlar yirmi üç çıkışlı launch olarak e, sportiz olarak edilmiş sport direksiyon. Tabi bu e, sport direksiyon dediğime bakmayın. Bir tık şey de diyebiliriz bu noktada. Şöyle bir çalıştırıp double, double ekranına gösterelim sizlere. Geri görüş kamerasına bir değineceğiz. Fiat logomuzun açılması bu şekilde. Şarkı markı çalmasın da. Evet. Evet, burada arkadaşlar ee, aracın içerisinde e, yakıt tüketimi, ortalama hız, mesafe, Bluetooth, Android Auto, Apple CarPlay gibi özellikleri bizlere sunmuş arkadaşlar. E, müzik noktasında da F M ve A M olarak bizlere karşılıyor. E, onun haricinde telefon bağlantılarımızda Android Auto ve Apple CarPlay e, bağlantı durumu bu şekilde. Buradan yapabiliyorsunuz. Arabanın kontrol özellikleri vesaire, işte burada yakıt tüketimi, e, kalan menziliniz gibi özellikleri vermiş. Ayarlarınızı, kontrollerinizi işte. E, ve şu bir komik ki e, Ekranı kapat noktasında böyle bir özellik vermişler. Ne için bunu vermişler? İşte siz seyahat ediyorsunuz aracınızda, gece oldu. E, orada bir aydınlık geliyor sizin gözünüzü. Gözünüzü almasın diye orayı kapatma tuşu vermişler. Fakat ben bunu e, bir ara servise götürdüm bu aracı. Birkaç aklımda soru vardı. Onları sormak için. Aracı teslim alan kişi arabayı park ederken bu ekranı kapatmış. Ben bilerek yaptığını düşünüyorum. Yani senin bu ekranda ne işin olur? Ekranı kapatıyorsun. Ben de bilmiyorum şimdi bunun buradan kapanıp açıldığını. Daha ilk yeni almışım. bir iki ay oluyor aracı alalı. İşte özelliklerini yeni yeni öğreniyoruz. Arabayı teslim aldım. İşte sorun olmadığına dair. Sürüyorum. Biraz ilerledim, gittim. Bir baktım ekran kapalı. Dedim Allah Allah, bu nasıl oluyor? Ekran, arabayı sağa çektim. Ee, basıyorum tuşlara, açılmıyor. Bu şekilde değil. Bunun kapatmasını şuradan yapmış. Şöyle bunu uzun bastığınız zaman şu an ekran gitti bakın. Böyle çıktım dağa. Ee, dağda video çekim esnasında ee, talihsiz bir kaza yaşadım. Telefonu düşürdüm elimden ve telefonun merceği kırıldı. Bu kırılmadan dolayı da telefonda tutarken titremeler meydana geliyor. Ee, bu maddiyat meselesi, alır almaz e, tabii alabilirsiniz. E, ama şu anlık alamıyorum ben e, bir kamera. Çünkü bunu daha ben tabiri caizse elli bin liraya almıştım bu telefonu. E, merceği kırılınca da titreme problemleri başladı. Hani tekrardan bir kamera alma işim biraz birazcık uzayacak ama onu halledeceğim. Özellikle içerisinden arabayı sürüşte P O V videolar e, yüklenecek arkadaşlar kanala. Kısa bir süre içerisinde bunu temin etmeye çalışacağım. Ama şimdilik de bir genel çekimlerini yapalım. Sonradan sürüşlere değineceğiz inşallah. Arkadaşlar e, şimdi bazı arkadaşlar diyor ki ya kardeşim ben bu araba çekmiyor, yağ yakıyor vesaire almam. Hiçbir kullanıcı arkadaşlar bir dört Egea'nın yağ yakmadan dolayı motoruna problem olduğunu söyleyemez. Ve yağ yakma problemi de arkadaşlar iki bin yirmi birden sonra düzeldi. Özellikle yirmi iki ve yirmi üç modellerinde yok ee, bu yağ yakma problemleri. Çünkü buna da bir özet getireyim ben sizlere. Ben Fiat servisinde arkadaşım var arkadaşlar. Oradan bilgileri alabiliyorum. Çok rahat bir şekilde. iki bin yirmi bir ve öncesi e, Fiat Egea'larda bu Egea'nın yağ, eğer kullananlar varsa belki dikkat etmemiştir, dikkat etsinler. E, yağ depo haznesi iki bin yirmi birden önce e, iki buçuk litre olması gerekiyor.
Ama iki bin yirmi birden sonra ve özellikle iki bin yirmi üç modelinde, e, bu hazne dört buçuk beş litre yağ ekleme haznesi. Yani burada yağ yakma probleminin bu şekilde önüne geçilmiş ve bizim insanlarımızda şöyle bir husus var. E, arabayı aldıkları esnada işte fiyat performans ucuza aldım, ucuz yağ ekleyeyim. E, kesinlikle böyle bir şey yanlış. Kaliteli yağ ekleyin arabanıza. Yağ değişimlerinize dikkat edin. on binde değil altı binde yapın. Bu gibi sorunların önüne geçin. Yani çok pahalı bir şey değil ya. Yağ dediğiniz nedir? Yani altı üstü bir yağ eklendiği vaziyette. iki bin lira, yani iki bin lira günümüz şartıyla gerçekten para değil. Ee, sonuçta motorun çok önemli bir özelliği yağ. Yani yağ problemi olduğu zaman biliyorsunuz sorunlar teşkil eder. Daha uzun ömürlü olmasını sağlar. Kusursuz, problemsiz binersiniz. Mekanik herhangi bir arızası olmazsa eğer. Yani Fiat Egea üzerinde çekme noktasında da şöyle hususlar var arkadaşlar. İşte bu araba çekmiyor, gitmiyor. Ya kardeşim, bu araba dizel arabayla karıştırmayın. E, çekmiyor, gitmiyor diyen arkadaşları anlamıyorum. E, bilmiyorum iki bin beş yüz motor arabadan inip bir dörde mi biniyorlar anlamadım. Tamam, ben de bindim dört bin motor B M W X altıdan, buna bindiğimde çekmiyor. Ama dört bin motor benim X altı sekiz milyon, on milyon veya herhangi başka bir motora değindiğiniz zaman iki bin motorlu herhangi bir Passat, R-Line'lar iki buçuk milyon vermiş olduğunuz Fiat Egea sıfır olmadan ikinci el aldığınız piyasadaki araçlar elli binde altmış binde kaç para? sekiz yüz bin lira, yedi yüz bin liraya kadar alırsınız. Arada büyük bir fiyat farkı var. Yani bunu göz önüne alarak, e, yorumlarınızı yaparsanız eğer gerçekten daha objektif ve olumlu yorumlar olmuş olur. Bazı yeni Egea alacak arkadaşlara da yanlış yönlendirme olmamış olursunuz. Özellikle bir üç ve bir dört motorlu Egea'larda ikisi arasındaki fiyat bareminde. E, şimdi dizel araç arkadaşlar kullanması gerçekten biraz maliyetli. Mesela bir üç, ben tabii bir üç bundan kuvvetli kuvvetsiz diyemem. bir üç daha kuvvetli motor olarak. Gidiş olarak daha kuvvetli. Fakat şu da bir göz önüne alınır. bir dördün bakımı esnasında beş bin lira verirsin. bir üçün de on bin, on iki bin lira fiyat verirsin fiyat servisine. Veya daha masraflıdır. Herhangi bir ağır bakımı geldiği zaman daha masraflıdır. Kullandığında daha masraf açar. Hani bir dört oturmuş, e, atmosferik benzinli motorla dizel turbolu motor kıyaslanmamalı bence. Ha, arada gözle görülür öyle ahım şahım bir şey de yok yani benim şahsi düşüncem. Tamam, çekiş olarak daha güçlü ama böyle bir altıdaki kadar bir üçte bir dört arasındaki çok büyük bir fark yok. O da tatmin ediyor, bu da tatmin ediyor. Arasındaki fiyat farkı da yüz elli bin, e, civarında olması gerekiyor. Yani yüz elli bine de bence değmez, gereksiz yani.
Sormak istediğiniz sorular varsa eğer yorumlar kısmına belirtebilirsiniz arkadaşlar. Ee, kanalımızda bununla ilgili birden fazla videolar mevcut. Allah'a emanet olun. Sevgi ve sağlıcakla kalın. Tunahan Ergan bir adresinden sormak istediğiniz sorulara birebir de cevap vermeye çalışırız inşallah arkadaşlar. Ee, hepinizi çok seviyoruz inşallah. Takipte kalın. Allah'a emanet olun.